Hırsızlar İstanbul Beylikdüzü'nde harekete geçmiş İranlı şoföre ait TIR'ın dorsesini çalmıştı. Günlerdir de her yerde çalınan aracın parçasını arıyordu o kişi. Beklenen haber 17 gün sonra geldi ancak İranlı şoför buna sevinemedi. 14 metrelik devasa dorse bakın ne halde bulundu.
Ben zaten tır şoförüyüm. Bu dorsem olmasa nasıl çalışacağım? Bugüne kadar 1 milyon TL bana zararı vermiş.
Tam 17 gün olmuştu dorsenin çalınışı ve şu anda bir haber geldi. Muhammed'le birlikte dorsenin bulunduğu bilgisini aldık ve ona doğru gidiyoruz. 20 kilometre yol gideceğiz. Bakalım dorse sağlam mı? Ne halde? Nasıl bulundu? Kim çaldı? Hepsini göreceğiz. Hepsini anlatacağız.
Tam 17 gün boyunca aç susuz, kar kış demeden çalınan tırının dorsesini aradı. Ekmek teknesi nihayet bulundu ama zavallı şoför buna sevinemedi. Şoke eden manzara karşısında gözlerine inanamadı.
Manzara çok üzücü, akıl alacak cinsten değil. Tam 17 gün sonra 14 metrelik dorse bulundu. Dorse bulundu diyorum ama dorseden geriye kalan işte bunlar. Şu küçücük parça, iki tane lastik, bir tane branda ve birkaç parça demir. 14 metrelik dorsenin bulunmuş hali, son hali işte maalesef bu şekilde.
Vallahi şok oldum. 14 metre dorseden bu kalmış. Dorsede 6 lastik, iki tane tek lastiğim vardı, iki sandık ama sandıklar da içi doluydu, şimdi boş. Ve bu hale getirmişler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Paramparça olmuş dorse. Bir daha bu dorse hiç yapılmaz.
İranlı şoför Muhammed Şeriati'nin Beylikdüzü'nde aracı arızalanmış ve tamirciye götürmüştü. Ne olduysa ondan sonra oldu. Tırının dorsesi kaşla göz arasında çalındı.
Ay susuz, ne param var, yakıt param var, ne bir şey. Burada kimseyi tanımıyorum. Ülkeye de dönemiyorum. Kendi ülkemizde de bana ceza gelmiş.
O hırsızlar Esenyurt'ta yakalandı ama Silivri'deki 7 Emin'e bırakılan 14 metrelik devasa tır dorsesi 2 gün içinde bu hale gelmişti.
Hırsızlar dorseyi çaldıktan sonra çok büyük kısmını parçaladılar, erittiler, sattılar. Yakalandıktan sonra da geriye zaten işte gördüğünüz bu parçalar kaldı. Dorsenin sahibi Muhammed son derece üzgün, son derece çaresiz. Çünkü bu parçalar hiçbir işe yaramıyor ve kendisi de bundan sonra ne yapacağını bilemiyor. Bunları ne yapacaksınız peki?
Alsam da ne yapacağımı bilmiyorum. Yani değeri yok bana, ne yapacağım, nereye koyacağım bunları bilmiyorum.
Talihsiz adam şimdi kara kara ne yapacağını düşünüyor.